Uykusu gelmeyen porsuk. Küçük Porsuk ormanın kenarındaki mağarada yaşıyordu. Bütün gün hoplayıp zıplıyor, gölde oyunlar oynuyordu. Akşam olduğunda evine dönüyordu. Peki sence Küçük Porsuk akşam evine döndüğünde ne yapıyordu? Küçük Porsuk eve geldiğinde önce çizmelerini çıkardı. Sonra "Bugün çok yoruldum" dedi. Annesi çizmelerini kaldırıp oyuncaklarını toplar mısın lütfen dedi. Küçük Porsuk "Ama ben çok yorgunum anne" dedi. Küçük Porsuk'a yardım eder misin? Hadi bütün oyuncakları kutuya koy. Mağaranın içine lezzetli yemek kokuları yayıldı. Küçük Porsuk'un babası "Yemek vakti geldi" diye seslendi. Küçük Porsuk "Ama ben çok yorgunum baba" dedi. Küçük Porsuk'a yemeğini yedirir misin? Küçük Porsuk yemeğini yedi. Karnını doyurdu. Annesi "Tabağını kaldırmayı unutma" dedi. Küçük Porsuk "Ama ben çok yorgunum anne" dedi. Kalan son havuç dilimini sen yer misin? Küçük Porsuk çok yorgun olduğu için zar zor üstünü çıkardı. Annesi "Şimdi dişlerini fırçalama zamanı" dedi ve diş fırçasını uzattı. Küçük Porsuk "Ama ben çok yorgunum, dişlerimi fırçalayamam" dedi. Küçük Porsuk'a dişlerini fırçalaması için yardım eder misin? Küçük Porsuk senin yardımınla odasını topladı. Yemeğini yedi, dişlerini fırçaladı. Peki şimdi sırada ne var? Küçük Porsuk'un babası "Kitap okuma vakti geldi" dedi. Küçük Porsuk "Yaşasın, hadi hemen başlayalım" dedi neşeyle. Babası Küçük Porsuk'a hangi kitabı okusun sen seçer misin? Saat epey geç oldu. Annesiyle babası "Yatma vaktin geldi Küçük Porsuk" dediler. Küçük Porsuk "Ama ben yorgun değilim, uykum da gelmedi" dedi heyecanla. Küçük Porsuk zıplayarak yataktan çıktı. İpte sallanmaya başladı. Sallanmaktan yorulunca yastıkları üst üste koyup biraz uzandı. Sonra ne oldu dersin? Küçük Porsuk mışıl mışıl uyumaya başladı. Şimdi çok sessiz olalım ki Küçük Porsuk uyanmasın. Sana da iyi uykular. Hikayemizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın çocuklar.